Bildirimlerini kapat. Yani var olan interneti kapat. Yani kafanda bir soru işaretleri meydana geliyor. Aklın oraya takılıyor. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle sınav sürecinde özellikle bir ders çalışma ortamı nasıl olmalı? Bunu sizinle konuşacağız. Bana birçok arkadaş özellikle birebir çok bu soruyu soruyorlar. Ailelerden bu tarz sorular çok fazla geliyor. Ve bununla ilgili bir içerik hazırladım size. Ders çalışma ortamımız genel olarak nasıl olmalı? Aslında hepimiz genel olarak biliyoruz. Düzenli, tertipli, belli saatleri olması gerekli. Evet, bu kuralların çoğusu doğru. Biz buna biraz daha farklı bir bakış açısıyla bakalım. Biraz daha detaylandıralım. Özellikle yıllardır öğrencilerle çalıştığımda bazı başarılı öğrencilerin bunlara da çok dikkat ediyorum. Bunların acaba ders çalışma ortamları nasıl? Gözlemliyorum, çok fazla gözlemliyorum. Özellikle yaptığım ev ziyaretlerinde ya da kendi yaşam alanlarına baktığımda dikkatimi çeken unsurları ben biraz daha derleyip toparlayıp size sunmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir ders çalışma ortamı nasıl olmalı gerekiyor derseniz, birincisi ve en önemlisi ders çalışacağınız ortam biraz sade olması gerekiyor. Yani sade, çok fazla dikkatinizi dağıtacak unsurların olmadığı sade bir ortamın olması gerekiyor. Yani masanız, sandalyeniz, çevrenizdeki bulunan renkler, çok böyle kafanızı dağıtacak böyle unsurların, eşyaların olmaması gerekli. Özellikle bunlar ders çalışırken böyle çok fazla dalıyoruz ya da onlara böyle sürekli incelemeye başlıyoruz. Bu da sizin özellikle motivasyonunuzu ya da o sürece bağlanmanızı biraz olumsuz yönde etkiliyor. Kısacası bir ders çalışma ortamınızın sade olması gerekli. Bir diğeri ise ders çalışma ortamımız tamam sade, gayet normal dediyseniz, ikincisi de daha düzenli, daha tertipli dediyseniz, ikinci ve en önemli unsur ise ders çalışmaya başlamadan önce hazırlık son derece önemli. Yani ben bugün işte masaya oturmadan önce bir kafanda bir planını yapacaksın. Öncelikle masaya oturmadan önce ben bugün neler yapacağım? Onlar son derece önemli. Bu benim size tavsiyem haftalık bir plan çıkarmanız. Haftalık planlamalar, 3 günlük planlamalar da olabilir. 3 gün ya da haftalık planlamalar. Bu planlamaları devam ettirebilirsiniz. Bunlar bazı arkadaşlar aylık planlamalar çıkarıyor. Ona da eyvallah, o da olabilir. Ama elinizde bir planınız olsun. Yani neyi ne zaman çalışacağınız biraz net olsun. Bunu bir de güne de yayın. Yani günün hangi saatlerinde neler yapacağım, bunlar da biraz net olsun. Tabii her zaman da çok böyle büyük bir kurallar çerçevesi olmasın. Bunlar esnetilebilir de, değiştirilebilir de. Yani onun saatini gün içerisinde o günkü durumlara göre değiştirebilirsin. Ama olabildiğince değiştirmeden. Yani günün içerisinde ne çalışacağın biraz net olsun. Ona göre kaynaklarını ayarla. Kaynaklarınla beraber ders çalışma ortamında senin ihtiyacın olan şeyler neler? Örneğin bir su, bir şeker ya da küçük bir tatlı bir şey. Artık her neyse ders çalışma esnasında ihtiyaç duyduğun her şey böyle kalemlerin, silgin, yani o anda senin ihtiyacın olan her şey masanın üzerinde bulunması lazım. Yani sen o masaya oturduğun zaman kalkıp da başka bir yere gitmeyecek şekilde 1,5-2 saat seni idare ettirecek bir ortamın olması gerekli. Bunu lütfen ayarlamaya çalış. Bu son derece önemli. Yani masanın başına oturdun, biraz hafif başladıktan sonra aa ben susadım deyip de kalkıp bir dışarıya çıkman ya da dışarıyla bir bağlantıya girmen Senin süreçte konsantrasyonunu bozar. Bu yüzden her şey böyle hemen hemen elinin altında olması faydalı ve sağlıklı olacak. Bu yüzden bunlara da son derece dikkat edersek son derece önemli. Bir diğeri de arkadaşlar o ilk başlangıç çok önemli. Yani sıkılmaya başladığınız an, eğer ders çalışmaya başladınız, ilk başta bir sıkılma meydana geliyor. İlk zaten 10-15 dakikayı atlattığınız zaman bakıyorsunuz olay biraz kopuyor yani. Devamı geliyor. Bu yüzden o ilk 10-15 dakikaya dikkat. Orada da bir unsur devreye giriyor. Arkadaşlar masanızda, ders çalışma ortamınızda nasıl insanı hayatta tutan, yani bir canlıyı hayatta tutan solunum ise nefes almak yani oksijen ise ders çalışma ortamının en önemli unsuru da cep telefonunun ya da teknolojik aletlerin var olan ortamın dışında olması. Ben buna bu gözle bakıyorum. Tamam, yani bazı arkadaşlarımız özellikle bu hayatın bir gerçeği. Örneğin tamam, cep telefonu ya da teknolojik ürünler masamızda olsun. Ben hocam sorunun çözümüne bakacağım ya da şu videoya bakacağım. Tamam olsun, eyvallah diyorum. Ama burada da bak birinci derecede kontrol senin elinde. Lütfen bu kurala uymaya çalış. Biz yetişkinler bile başarılı insanlara bakın. Bunları genellikle çalışma ortamlarında yapıyorlar arkadaşlar. Bildirimlerini kapat. Yani var olan interneti kapat ya da interneti kapatmadıysan bildirimleri kapat. Çünkü sen burada ders çalışırken o ilk özellikle başladığın anda ya da tam böyle başladın çok güzel gidiyor, oradan hemen bir bildirim geldi. Bir gruptan yazışmalar geldi. İster istemez dikkatini dağıtıyor. Hemen kafanda bir soru işaretleri meydana geliyor. Aklın oraya takılıyor. Bu yüzden var olan ortamda olabildiğince teknolojik ürünleri tutmamaya çalış. Bu belki biraz zor olacak ama belki de bu sürecin dedim ya ki yani insanlarda solunum ne kadar önemliyse ders çalışma ortamında da seni diri tutacak, seni hayatta tutacak unsurlardan birisi teknolojik ürünlerin kullanabilme ya da onları kendi kontrolün altına alabilme son derece önemli. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar özellikle çalışma ortamına başladıktan sonra ben buna biraz kabadayılık diyorum. Kusura bakmayın ama kabadayılıkta şu var. Yani başlıyor, çok zordan başlıyor. Zordan başlamayın arkadaşlar. Yani her zaman olduğu gibi kolaydan zora doğru gidin. Özellikle ilk başlarda sizi böyle en fazla motivasyonunuzu artıran ya da size biraz daha kolay gelen dersten, biraz daha böyle sevdiğiniz dersten başlayın. Güne onunla başlarsanız daha sağlıklı bir şekilde ilerletirsiniz. Daha verimli, daha etkili olur. Bu yüzden özellikle burada da kolaydan zora doğru giderseniz gün içerisinde çünkü açılırsınız. Dikkat edin, futbolcular bile sahaya 90 dakikalık mücadeleye çıkmadan önce ön bir ısınma hareketleri yapıyorlar. Siz de bunun için bir ısınma hareketi gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha belki bu işte teknik anlamda derseniz bir paragraf çözümüyle başlanabilir ya da bir problem çözümüyle başlanabilir. Ders çalışma ortamına geçiş yapabilirsiniz. Arkadaşlar ders çalışma ortamının ayarlanmasında belki de en önemli unsurlardan birisi belirsizliklerin ortadan kaldırılması. Yani neyi ne zaman yaparsanız bu biraz sizi rahatlatır. Bunları sadece bilmek yetmiyor arkadaşlar. Bunları siz eyleme dökmeniz lazım. Ve bu eylemler de kalıcı olması gerekli. Yani sadece bir gün, iki gün, üç gün yapayım oldu değil. Bunu belli bir süre zaten yerine getirdikten sonra artık onlara ben rutin diyorum. Rutinler oluşmaya başlıyor. Bu rutinler de sizin yaşam tarzınızı, yaşam tarzınız da sizin çalışma alışkanlıklarınızı belirliyor. Çalışma alışkanlığının temposu da sizin doğrudan doğruya Başarınıza yansıyor. Bu yüzden lütfen sağlıklı rutinler oluşturabileceğimiz bir sınav düzenimizin olması, çalışma ortamımızın olması dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlar.